Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalın ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyamıza katılarak en azından bir emoji bırakan bütün arkadaşlara desteklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Hangisi benim destem? Şu. Şöyle. Bakalım bakalım kolektifin enerjisi nasıl çıkacak sevgili arkadaşlar. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. İlk kartımıza bakacak olursak aklınızdaki kişinin değnek dörtlüsü enerjisinde hissettiğini görüyoruz. Bir şekilde sizinle ilgili ikiz alev 11-11 enerjisi isteyen bir durumda. Şimdi kendisini sizinle aslında bir noktada tamamlanmış hissediyor olabilir. Ruhunun diğer yarısı olduğunu düşünenler olabilir. Hayatına aslında var olduğu sürece bir çeki düzen getiren ya da getirme potansiyeli olan bir kişi olarak sizleri görüyor olabilir karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Ama derin bir ikiz alev enerjisi hissettiğini görüyoruz sizlerle ilgili. İkinci karta bakacak olursak kupa ası kartı ile beraber sizinle yeni bir aşka başlayıp başlamamayı, küsseniz işte barışıp barışmamayı, ya da işte bakışıyorsanız ilişkiye başlamak, küsseniz barışmak ya da bir üst aşama, bütün bunları düşünen bir hali olabilir. Bütün bunlarla ilgili aslında bir taraftan isteyen bir hissiyat duygusu içerisinde olabilir. Bunun hayalini kuran bir pozisyonda olabilir gibi gözüküyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Hemen yardımcı kartlara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Sizi bir şekilde bir ilham perisi olarak görüyor bu kişi arkadaşlar. Yani dedim ya, bu kişinin hayatında sanki böyle bir atıyorum aşka küstüyse tekrar aşka iyi bir şekilde bakmasını sağlamış biri olabilirsiniz. Ne bileyim, zorlu bir dönemde hayatına girmiş ya da olabilirsiniz ya da sizi tanımış olabilir. Bir ilham vermiş olabilirsiniz bu kişiye. Yani tekrardan belki de bir şeyleri yaratma düşüncesi, tam manasıyla bunu hazır olur olmaz diğer kartlar onu gösterir arkadaşlar ama bir kıpırtı, anlatabiliyor muyum? Böyle bir ilham vermiş gibi gözüküyorsunuz bu kişiye sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda sizi çok güzel, çok yakışıklı ya da aurası yüksek, dikkat çekici biri olarak da görüyor olabilir. Hani insanda böyle bir baktıkça hani sanat yapasınız gelir ya, böyle bu tarz bir enerji de yine size karşı hissediyor olabilir. Hani böyle bir şarkı sözleri yazdırıcı bir enerji hissediyor olabilir sizinle ilgili sevgili arkadaşlar. Diğer yardımcı desteğe bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Aranızda sanki bakın zaten ikiz alev enerjisi hissediyordu. Bir senkronizasyon, bir telepati hissediyor. Yani bu kişiyle duygularınız karşılıklı ve bu duyguları da açıkçası yani sizinle arasında belki de adını koyamadığı derin bir bağ hissediyor arkadaşlar bu kişi. Yani siz evet şöyle sorguluyor olabilirsiniz. Atıyorum ben ona aşığım ya da yeni bir ilişkiye başlamak istiyorum. O benimle istiyor mu? Evet istiyor. Bakın arada bir bağ var. Bir senkronizasyon, bir aynalama durumu var gibi gözüküyor. Hatta zaman zaman belki de söze bile gerek olmadan birbirini anlayan iki kişi olduğunuzu düşünüyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Böyle bir derin bağ. Hani beni gözümden anlıyor. Kimse anlamıyor. Atıyorum insanlar, atıyorum mesela bir gün sıkıntım var. Çok mutlu olduğumu zannediyorlar ama hayır, o benim derdim olduğumu biliyor. Sanki öyle bir enerji hissediyor bu ilişkiyle ilgili, sizinle ilgili bu kişi sevgili arkadaşlar. Değnek beşlisi kartıyla kafasında bir sürü fikir çatışıyor olabilir şu anda sizinle ilgili ne yapması gerektiği konusunda. Yani gitmeli mi, kalmalı mı, tamam mı, devam mı, küslüğünüz varsa barışmalı mı, yoksa size doğru adım atmalı mı ya da belki de hayatınızda acaba biri var mı? Herkesin burada kendi çatışması, kendi iç dünyasında değişebilir, senaryosu değişebilir ama birazcık karmaşık bir ruh hali olduğunu söyleyebilirim sizinle ilgili. Bir yün yumağı ama birbirine dolanmış bir yün yumağı gibi bir hal almış bu kişi sevgili arkadaşlar.
Büyük Arkana mahkeme kartı ile beraber özellikle bu ilişkiyi ilgilendirecek köklü ve büyük kararları alma konusunda bir dolaşık yün yumağına dönüşmüş bu kişi arkadaşlar. Çünkü alacak kararlar ona göre büyük kararlar, belki de yepyeni bir yön, bir ilişkiye başlamak ya da ne bileyim üst aşamalar ya da tekrar denemek, barışmak. O yüzden de bu kararı alırken açıkçası zorlanıyor olabilir, debeleniyor olabilir. Duygular var, duygular karşılıklı ama burada bir karar sürecinde bir debelenme durumu söz konusu gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Muhakeme yeteneği kapanmış olabilir. Başarıya giden yol, en doğru karar, en başarıya götürecek olan karar hangisidir? Şimdi sizinle aslında başarıyı ve zaferi hedefleyen bir hali var ama bu kararı net bir şekilde verebilmek konusunda tam bir şu anda başarısızlık örneği sergileyen ama işte dedim ya, başarıyı odak noktasına aldığı için en doğru karar olmalı, hata yapmamalıyım gibi gibi düşüncelerle birazcık karmaşa halinde gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Sizinle ilgili çok büyük bir aradığı cevaplar olabilir. Kendine göre keşfetmesi gereken konular vardır. Kendine göre kafasında sürekli kafasını adeta yakan sorular dönüp dolaşıyordur arkadaşlar. Bu tarz böyle bir durumda bu kişiye baktığımız zaman aradığı cevaplar var kendi iç dünyasında da. Ve bu cevapların dediğim gibi öyle bir yanıt bulmalı ki bunlara, öyle bir cevap bulmalı ki bu sorulara zafere götürmeli. Büyük bir merak. Şimdi ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bilmiyor olabilir. Hayatınızda biri var mı bilmiyor olabilir. Birlikte ikinizden olur mu, olmaz mısınız bunu bilmiyor olabilir. Sürekli böyle bir merak, araştırma ihtiyacında ve kafasında sürekli sorular döndüren bir pozisyonu var bu kişinin sevgili arkadaşlar. Sizi daha tanımıyor olabilir, bir şeyler hissetmekle birlikte ya da acaba doğru mu tanıdım diyor olabilir. Değnek Kralı kartıyla bakın büyük bir tutku, arzu ve çekim gücü hissettiğini görüyoruz. Fakat uzaktan biraz böyle bir havalı davranıyor olabilir. Biraz cool davranmaya çalışıyor olabilir. Biraz sanki böyle bir hani kral edalarında görüntüyü, imajı bu şekilde oluşturmaya çalışıyor olabilir arkadaşlar.
Büyük Arkana savaş arabası kartıyla bu kişinin gerçekten sizinle ilgili ulaşmak istediği hedefleri var arkadaşlar. Bunlara ulaşmakla ilgili kendine göre cesaretini topluyor olabilir. Kendini bir motive etmeye çalışıyor olabilir. Aranıza kimilerinin kim ilk başlatacak konusunda birazcık ego savaşları girmiş olabilir. Bir bakalım, bir kart daha seçelim. Evet, şu anda karşınızdaki kişi de sanki böyle bir takım hedefleri var bu kişinin ve bu hedeflerle ilgili son sürat bir şekilde bakın hem araba çıktı hem savaş arabası çıktı. Bir takım tutkularının ve arzularının peşinden giden bir süreçte gibi gözüküyor. Size dair ise cesaretini toplamaya çalışan, yoldaki engeller neler olabilir, imkansızlıklar ya da imkanlar nelerdir onları düşünen ama bu dönem içerisinde hayatında dediğim gibi başka bir tutkusu, arzusu ve hedefinin peşinden koşan, örnek veriyorum bir iş peşindedir, para peşindedir, kariyer peşindedir. Bu tarz bir durumda olan bir hal olabilir bu kişinin arkadaşlar. Kiminizin arasında dediğim küslük girmiş olabilir ve hayatıma ama bak şimdi şu anda devam ediyorum görüntüsü vermeye çalışanlar olabilir. Bütün bu duygularla birlikte. Bakın bu kişinin sizinle ilgili duaları ve dilekleri var. Aranıza küslük olmuş, girmiş olabilir ve bu kişi birazcık savaşta her yol mübahtır diye belki uzaklaşıyor olabilir. Ya da küslük olmasa bile hiç başlamamış ilişkilerde şu anda size karşı hissettiği bu duyguların yanı sıra hayatta başka tutkularının, arzularının, hedeflerinin peşinden koşan hareketli bir hali olabilir. Ama hangi senaryo olursa olsun bütün bunlarla beraber bir tutku ve arzu hisseden ama aynı zamanda bakın sizi duasına ve dileğine almış, size dair aslında umutları ve arzuları ve beklentileri olan biri var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Size gelme konusunda cesaretini toplamaya çalışanlar da olabilir demiştim hatırlarsanız. Ama bana soracak olursanız arkadaşlar benim için en ağır basan enerji, ister kiminiz için işte küslük, kırgınlık ya da ilk kim adım atacak ego savaşlarından dolayı şu anda farklı bir yöne doğru hareket ediyor gibi gözüken ama duasında ve dileğinde siz olduğunuz biri var. Ya da size karşı evet yine duasında ve dileğindesiniz bu kişinin ama hayatta başka hedefleri var. Onlarla da şu anda meşgul olan bir hali var. Bir harekette ama duasında ve dileğindesiniz bu kişinin. Kupa yaveri kartıyla yine duygusal romantik hisleri olduğunu görüyoruz.
Kupa üçlüsü kartıyla bu dönem çevresi tarafından çok fazlasıyla dikkat çekiyor olabilir. Çevresinde evet belki de daha sizinle bağlanmadan, başlamadan flörtöz enerjilerde zaten olan biri olabilir bu kişi arkadaşlar. Ya da küstüyseniz evet şu anda sosyal çevresinde flörtöz enerjilerde olan biri olabilir. Evet, örnek veriyorum, küstünüz mü? Sizi hala ikiz alev olarak görüyordur. Hala aranızdaki bağı hissedip yeni bir başlangıcı bekliyordur. Ama kafası karışıktır. Bu sürede sosyal çevresini değerlendiriyordur. Burada hiçbir çelişki açıkçası ben görmüyorum arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar diyor ki güzel başladı, hop sonlara doğru kötü gitti. Hayır. Ya da hiç başlamamışsınızdır. Bu kişinin evet ya bir dakika ya bu kişiye karşı bir şeyler hissediyorum duygusu vardır. Ama kafası hala karışıktır, araştırıyordur, cevap bulmaya çalışıyordur. Ama bir yandan da size şu anda henüz bir söz vermediği için hayatına, flörtöz enerjilerine devam ediyordur. Hele hele erkek olan tarafsa. Kadın olan tarafsa da arkadaşlar zaten çevresinin kalabalık olduğunu, taliplerin olduğunu da söyleyebilirim. Ama bu kişinin dualarında ve dileğindesiniz. Şu anda aranızdaki, ya bu kişi sanki arkadaşlar açıkçası bu tarz enerjiler çevresinde fırsatlar olsa bile yani size de belki de aranızda evet bir soğuk enerji olabilir. Ama bu kişi sizi kafaya takmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu anda aranızda ne kadar winter diyecektim, kış enerjisi de olsa, aranızda şu anda ne kadar ilerleme olmasa da bu kişi ne yapıp edip sizinle şuraya ulaşmakla ilgili bir hedefi var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Yani sizi kafaya takmış bu kişi. Yani hangi yoldan gider? Neyi seçer? Şimdi doğru zaman mı? Bunlar ayrı bir olay ama sizi istediğine dair bir kafaya takmış bir vaziyette gibi gözüküyor. Ama şu anda aranızda evet bir kış enerjisi var. Siz bu dönem içerisinde ne bileyim bir takım arkadaşlarınızdan, çevrenizden, sosyal çevrenizden akıl alıyor olabilirsiniz. Yol göstericilik alıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ortaklaşa enerjiler içerisinde olabilirsiniz. Değnek sekizisi kartıyla ortak tanıdıklarınız varsa, ortak ne bileyim atıyorum Instagram'dan arkadaşlarınız varsa oradan buradan bunlar aracılığıyla haber gönderme, haber alma gibi bir enerjiniz olabileceği gibi bu kişiyle kimileriniz iş arkadaşıdır, okul arkadaşıdır ve buralarda hani mecburi sebeplerden dolayı aşkla ilgili konuşmasanız bile bu tarz konuları da konuşan bir iletişiminiz de olabilir bu arada. Havadan, sudan, işten, eğitimden konuşan haliniz de olabilir.
Şu anda sanki böyle aşılması zor bir enerji görüyor karşınızdaki kişi sizde arkadaşlar. Sanki hani onunla konuşuyor olsanız bile eğitimden konuşuyorsunuz, derslerden konuşuyorsunuz, işten konuşuyorsunuz şeklinde bir görüntü görüyor karşınızdaki kişi size baktığında. Ama dediğim gibi ya birilerinden akıl alıyor, birilerini araya koyuyor vesaire, haber alma, haber gönderme işini yürütüyorsunuz. Bu kişiye ama hala belki de kapalı bir enerji sergileyerek ya da bu kişi zaten iş, para, eğitim, kariyer hayatından tanıdığınız için iletişimi sadece bu pozisyonda tutuyorsunuz. En azından onun gözünde özellikle. Bakın karşınızdaki kişiyle arkadaşlar aslında içinizde şöyle söyleyeyim. Sanki yarın yokmuşçasına ertelemeleri aslında bir noktada istemeyen ama özellikle görüntü ve imaj olarak ona kapalı bir enerji sergileyen bir haliniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da siz bunu isterken en azından o bunu algılıyor. Kapalı bir enerji algılıyor sizden. Atıyorum. Diyor ki ya ben ona karşı bir şeyler hissediyorum ama bu kızın bende gönlü yok herhalde. Sadece derslerden konuşuyor benimle. Mesela sadece örnek veriyorum arkadaşlar. Halbuki siz de istiyorsunuzdur gibi. Ama sizin de dediğim gibi sanki ortak enerjilerle bu kişi hakkında bilgi toplamaya çalışan da bir hal ve hareket içerisindesiniz. Sıradaki karta bakalım. Neredeyse. Tılsım ası kartıyla küçük de olsa yeni ve somut bir başlangıç yapmak istiyor sizinle ilgili. Özellikle yine bakın tekrar diyorum, iş, para, eğitim, kariyer çevresinden birbirinizi tanıyorsanız önce şöyle bir arkadaş olarak yaklaşayım mesela diyenler olabilir. Allah Allah. Bunu bir benzeri bir yerde bir kere daha çıkmıştı hatırla. Yani daha doğrusu sık sık çıkıyor. Bakın. Somut küçük bir adım atmakla kendini kapatmak arasında gidip geliyor bu kişi. Ya da şöyle söyleyeyim, adım o başlangıcı istiyor ama belki de ilk etapta böyle çok duygularını size göstermeden, çok belli etmeden, yine arkadaş ayağına, yine topraksı enerjileri bahane ederek bir sohbet açmak istiyor olabilir. Ya da dediğim gibi bir yandan başlamak isterken bir yandan biraz daha kapalı enerjide kalmak istiyor olabilir. Evet, kontrolcü çünkü bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Kontrolcü olmalıyım, aman işte ne bileyim tedbiri elden bırakmamalıyım, her şey benim kontrolüm altında olmalı derken bir yandan başlangıç yapmak isterken bir yandan kendini kapatmak isteyen bir hali var. Ya da aman duygularımı göstermeyeyim ayağına, önce arkadaş olarak yaklaşayım diyenler var. Senaryonuza göre değişebilir.
Bakın, aslında size bir teklifle gelmek istiyor. Aslında size bir işte kimin küslük varsa özürle gelmek istiyor. Ama aşırı kontrolcülüğü ve korumacılığı bir yandan da kendini kapatması gerektiğini ona söylüyor sevgili arkadaşlar. Son sıraya da bakalım. Değnek yedilisi kartıyla Kılıç Kraliçesi kartı. Yani gardını kolay kolay düşürmemesi gerektiğini düşünen bir kontrolcü enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. İncinmekten kendine göre korkuyor olabilir. Sınırların nerede nasıl belirleneceğine dair kendine göre ilişkiyle ilgili bir soru işareti olabilir kafasında. Ama daha çok atıyorum hele hele bir diyaloğunuz varsa araya bir mesele girdiyse oradaki o tavrını, iddiasını hala sürdürmek isteyenler olabilir. Ya da aşka temkinli yaklaşıp, örnek veriyorum ilk etapta arkadaş olarak yaklaşarak kapalı ve kontrolcü bir enerjiyle yaklaşmak istiyor olabilir sevgili arkadaşlar. Tam manasıyla aranızdaki duruma güvenebileceğiniz karşılıklı bir enerji içerisinde, bir temel oluşturmuş bir enerji içerisinde sizinle olmak istiyor. Bu arada kimilerinin iş, para, eğitim, kariyerle ilgili, özellikle parayla ilgili sıkıntıları olabilir ve burayla ilgili öncelikle hedeflerini atlatması hedeflerine ulaşması gerektiğini düşünenler olup o yüzden aşka temkinli yaklaşanlar da olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle aslında bir temel oluşturmak isteyen ama bir yandan da ya hata yapmaktan korkan ya da bir inadından da vazgeçmek istemeyen bir hali var bu kişide. Bakın kendisini sıkışmış hissediyor. Dediğim gibi özellikle iş, para, eğitim, özellikle para konusunda kendisini sıkışmış hissedenler olabilir. Ya da aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur, aynı iş yeri aşkı olur mu olmaz mı diye kısıtlamalar olanlar olabilir. Parayla ilgili özellikle büyük bir kısmında, azımsanamayacak bir kısmında sorun olduğunu düşünüyorum. Bir noktada o yüzden kendisini sıkışmış hissettiği için de tedbirli yaklaşması gerektiğini düşünüyor. Bir yandan bu ilişkiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.